Hem olanlardan geri kalma korkusu hem de araya serpiştirilen şekerli içerikler. Algoritma bize özel bir çukur kazdı ve her scroll ile bir kürek kum daha çıkarıyoruz. O adama çok benziyoruz. Bu başlangıçtan bir pik noktasına çıkmak için algoritmaların bize açtığı savaşın cephelerinden hızlıca bahsetmem lazım. Algoritmalar iyiliğiniz için değil, etkileşim için optimize edilir. Bu da sonsuz kaydırma ve dopamin döngüsüne yol açar. Gerçek veya değil, mükemmel görünenlere sürekli maruziyet, özgüven eksikliğini ve kıyas yapma hissini arttırır. Tıklanma uğruna aşırı içerikleri öne çıkararak toplumsal bölünmeyi körükler. Zaten inandığınız şeyleri göstererek sizi farklı fikirlerden uzaklaştırır, düşünsel gelişimi kısıtlar. Gerçek dışı, duygusal içerikler algoritmalar tarafından daha fazla yayılır. Algoritmalar fark ettirmeden fikirlerinizi, alışverişlerinizi, hatta oylarınızı etkileyebilir. Örneğin Cambridge Analytica skandalı. Verileriniz gelecekte ne yapacağınızı tahmin etmek için ve sizi yönlendirmek için kullanılır. Ne göreceğinize, okuyacağınıza, tüketeceğinize siz değil, kapalı kutu algoritmalar karar verir. Size uygun görülenin dışında yeni bir şey keşfetmeniz zorlaşır. Özgürce seçim yaptığınızı zannedersiniz ama aslında algoritmalar sizi sürekli yönlendirir. Sürekli kısa ve hızlı içerik tüketimi beyin yapısını değiştirerek sabırsızlığa